Evet arkadaşlar, hepinize sevgiler, saygılar. Bugün Mesut Özil'in çok methettiği iki takımdan bahsedeceğiz. Biri Real Madrid, biri Fenerbahçe. Sevgili Mesut kardeşim, biz Real Madrid'e daha önce Süper Kupa'da maç kazanıp santra yaptırmış takımız. İki kez santra yaptı bizim kupa aldığımız zaman. Mesut, görüyor musun? Galatasaray 2, Real Madrid 1. Galatasaray senin şu an oynadığın takım Arsenal'ı 4-1 yenip UEFA Kupası'nı almıştı Mesut. 2 yıl 2000 görüyorsun. 4-1 penaltılarla yeniyoruz Arsenal'ı. Şu an senin oynadığın takım o sene Arsenal İngiltere'nin en iyi takımıydı. Yetmedi. O sene şampiyon olan diğer takım Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid. Kadrosu da bu Mesut. Luis Figo, Roberto Carlos Fenerbahçeli, Guti, Casillas, bir sürü dünya yıldızları. O seneler Real Madrid esamesi okunurdu. Barcelona ortalıkta yoktu o seneler. En iyi takım Real Madrid o sene. Biz bu Real Madrid'i 2-1 yendik Mesut. 3 ay sonra da Şampiyonlar Ligi'nde yendik. UEFA Kupası, UEFA Süper Kupası'nı alırken iki kere santra yaptırdık biz bu adamlara Mesut. Ayrıca kupa törenimizi izlettirdik bunlara. Biz kupa alırken izleyeceksiniz dedik Mesut. Bak, biz UEFA Süper Kupası'nı almışız, koşuyoruz. Real Madrid'li yerde üzüntüden kahroluyor. Görüyorsun Mesut. Bu İspanyol gazeteleri bak Mesut. Ne diyor adamlar bak. Galatasaray UEFA şampiyon, UEFA Süper Kupa diyor bak. Bak bak, görüyor musun? Bu aslanlar aldı Mesut. Biz Real Madrid'i ortaya bir kupa koyduklarında yeniyoruz Mesut. Görüyor musun Mesut? Ayrıca senin yeni transfer olduğun dönemde İngiltere'de Arsenal'ı Emirates Kupası'nda Galatasaray bazen o kadar iyi, o kadar iyi ki diyorsun Mesut. Galatasaray'ı övüyorsun. Yıl 2014. 2013'te Arsenal'a transfer oldun Real Madrid'den. Bak Mesut, bu Figo dünyanın en iyi futbolcularındandı ama iki Galatasaray yenilgisi tattı 3 ayda. Görüyorsun Mesut. Arsene Wenger, Emirates Cup. Daha sen o sene Arsenal'a transfer oldun Mesut. Arsenal'a transfer olduğunda biz bu kupayı kaldırdık. İngiltere'de, Londra'da kaldırdık. Sen de tribünde izliyordun Mesut. Henüz kadroya girememiştin. Bak bu İspanyollar Raul ve Figo. Bunlar da Galatasaray'ı seyrettiler. Görüyor musun Mesut? Raul nasıl üzgün bakıyor biz kupa alırken. Ah Mesut ah. Galatasaray ağzını alırken biraz abdest alman gerekir. Tamam, Fenerbahçe'ye geldim. Fenerbahçeli şeyleri biraz övmek istiyorsun. Farkındayız. Fenerbahçe överek işte biraz daha parayı arttırmak istiyorsun. Anlarız. Ama yanlış yerden giriyorsun. Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray'dır Mesut. İkinci büyük takımı da Fenerbahçe'dir. Bu böyle bilinir. Avrupa'da da en çok tanınan takım, en çok kupa alan takım Galatasaray'dır Mesut. Bu da böyle bilinir.